Kızılcık Şerbeti, birbirine tamamen zıt iki ailenin kültürel farklılıklar içinde aynı hayat çizgisinde buluşma çabasını işliyor. Bu çabanın merkezindeki en sert ama bir o kadar da duygusal karakterlerden biri hiç kuşkusuz Pembe'ydi. Diziye ilk sezondan bu yana damga vuran Pembe, otoriter yapısı, güçlü muhafazakar değerleri ve ailesine olan bağlılığıyla tanındı. Geleneklerine sıkı sıkıya bağlı bir anne olarak kimi zaman eleştirilen, kimi zaman ise empatiyle karşılanan Pembe, kızını ve oğullarını koruma güdüsüyle sık sık çatışmalara girdi. Melis Civelek ve Zeynep Gür'ün kaleminden çıkan senaryoda, Pembe karakterinin hikayesi sona erdirildi. Yapımdan sızan bilgilere göre, bu karar tamamen senaryoya bağlı bir gelişme. Hikayenin gidişatı içinde Pembe'nin artık yeni bir rolünün kalmadığı, bu nedenle de karaktere saygı duyulan bir final sahnesi yazıldığı belirtiliyor. Sibel Taşçıoğlu'nun performansı, Pembe karakterinin bu kadar etkili olmasında büyük pay sahibiydi. Oyuncunun vedasının ardından dizinin dengesinde nasıl bir değişim yaşanacağı şimdiden merak konusu. Kızılcık Şerbeti, otuz Mayıs'ta yayımlanacak yüz üçüncü bölümüyle üçüncü sezonunu noktalayacak. Her sezon finaliyle haftalarca konuşulan dizi, bu kez hem Pembe'nin vedası, hem de yeni sezon için yaratılacak boşluğun nasıl doldurulacağıyla gündemde. Haliyle Kızılcık Şerbeti seyircisinden tepki dolu paylaşımlar geldi. Yeni fragmanda otelde düzenlediği yemekle gerçekleri ortaya döken Pembe'nin, Abdullah'a attığı tokatla Işıl'ı tüm aileye rezil etmesi yeni bölüme dair heyecanı arttırıyor. Pembe'nin vedası sizce nasıl olacak? Pembe diziden çıkmalı mı, yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.